Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hatırladığınız kadarıyla bu eski serimiz. Özlediğimiz seri. Bunu çekmemiştim. Şeyden devam etmiştik. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar benim kararım bugün Ender Dragon'u kesmeye karar vereceğim. Ender Dragon'u keseceğim veya kesmeye çalışacağım. Şöyle biz bir portaldan geçelim. Kesmeye çalışacağım yani direkt keseceğim diyemem. Kesmeye çalışacağım. Veya bugün netherite eşyaları yapalım. Evet, netherite eşyaları yapmak. Hedefimiz netherite eşyaları yapmak arkadaşlar. Ay gaz gelmişti doğru ya. Arkadaşlar şimdilik elimiz boş gideceğiz. Hello. Bak. Lan gaz. Savururum ha. Hadi at. Ne? Gel. Gel. Aduket. Aduket. At. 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 Hadi. Korkak. Atsana. Şş, korkak. Korkak, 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 kork. Lan. Gel lan buraya. Bak bak kaçıyor. Kaçtı. Ben şuraya bir spawn point çekeceğim arkadaşlar. Spawn point çektim. Game rule keep inventory true. Lan! Portalımı patlattı. Lan! Mal mısın? Aa, küfür etmek de istemiyorum. Obsidiyenim var mı? Obsidiyen. Kapat. Şşt. Gidin. Git. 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 Bütün ateşleri söndür abi. Ateşe yer yok.
Ateşe yer yok. Git. Abi portalımı patlattı ya. Arkadaşlar portalımı patlatamasın diye böyle bir şey yapmam gerekiyor ya. Dur şurada kapısı olsun. İkili. Tamam. Of. Portalı tekrardan yapabilirim neyse ki. Çakmak yakarım. Allah'ım inşallah beni kötü bir yere yollamaz ya. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Burada şey yaptığımızda rastgele bir yere mi yolluyor yoksa evimize mi yolluyor? Söyler misiniz ya? Rastgele bir yere yollarsa çok kötü olur çünkü evinin koordinatlarını bilmiyorum. Ancak araya araya bulurum o kadar. Şöyle şu üst tarafını kır. Arkadaşlar yani bunu yapabiliyorum. Çünkü patlatmaz yani, patlatamaz. Gaz bile patlatamaz obsidyeni. Obsidyen zaten kırılmaz. TNT'lerle patlat, kırılmaz. Yani kırılmaz. Çelik gibi düşünün. Şimdi kapı alalım. İnşallah şey yollamaz ya, bilmediğim bir yere. Bir saniye. Şunu koyalım bari. <laughs> Elime bu geldi. Çakma. Allah'ım et alırım tekrar. Et. Arkadaşlar Nether sırları bunlar. Göstermeyi unutmuşum. A 6. Game. Dur dur dur. Dur pardon. Şöyle gidelim. Lütfen evime yolla. Lütfen evime yolla. Oh, evime yolladı. Ah arkadaşlar evime yolladı. Yaşasın. Koyunlarım canım benim. Koyunlarım canım benim. Benim tarlam var mıydı? Tarlam var mıydı benim? Uzun uzun süredir girmediğim için unuttum. Benim tarlam var mıydı? Allah creeper. Aa, havuzumda creeper yüzüyor. Merhaba. Bak hiçbir şey olmadı. <laughs> Bunun altı mı patladı? Yok yok.
Arkadaşlar gerçekten, gerçekten uzun zamandır video atamıyorum. Yani ben 8 yaşındayım. O yüzden okulum falan da var. Canlı derslere falan katılmam gerekiyor. Aa, örümcek. Örümcek. Canım benim örümcek. Tontiş montiş örümcek. Ne habersin örümcek? Önüme atlama örümcek. Bam! Headshot. Aa, git lan. Git. Brış. Evet. Aşağı iniyorum ben. Madene gidelim. Arkadaşlar belki bir kişi daha gelebilir Minecraft'ımıza. Ama çok yakın zamanda diyemem. Bunun altında bir şey var mı? <gasps> Aa, yeraltı mağaraları. Yeraltı su kaynağı. Aa, hatırlıyorum yeraltı su kaynağı. Eskiden yeraltı su kaynağı bulduk. Hatırlıyorum o bölümü ya. Heh, sonunda doldu be. Arkadaşlar biz Nether'a gidemeyeceğiz. Gidiyoruz, gastlar saldırıyor. Yani çok gaz da olmaz aslında. İksir şey nasıl yapılıyor? Arkadaşlar iksir neydi o? İksir makinesi miydi? Nasıl yapılıyordu o? Ah pasta. Yusuf Ziya'nın evine hoş geldiniz. Hoş geldik. Arkadaşlar işte alet geliştir yapmamız gerek. Nether tuğlası. Nether tuğlası nasıl yapabiliyorum ben ya? Büyü masası değil arkadaşlar benim dediğim. İksir tezgahı. Ha, iksir tezgahı hatırladım şimdi. İskir tezgahı. Şaka şaka. Daha biliyoruz ki bunu. Altın bloğuymuş. Altın bloğu yani ben biliyorum. Altın elmamız var bir tane. Onu biliyoruz zaten. Kalkan. Kalkanım var mıydı yok muydu benim ya? Hatırlamıyorum. Savaş eşyaları. Bayağı savaş eşyası yapabiliyormuşum ben. Bilmiyordum. Blok olarak bunlar güzel. Ne bunlar? Ne?
İksir masası. İksir masası. Bir saniye arkadaşlar, ben Creative'e geçmem gerek. İksir masa. Bir masası alalım bir saniye. Bir masası alalım. Tamam bir saniye. Bunu Bodrum'da yapalım. Arkadaşlar bence büyü masasını Bodrum'a yapalım. Hem Bodrum büyük geniş ya. Şu oda bence olur. Büyük büyü masası. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, dur, dur. Şuraya kitaplıkları da alıyoruz. Etrafını kitapla düşüyoruz arkadaşlar. Etrafını kitaplıklarla döşüyoruz. Her yer kitaplık olacak. Tabii meşaleli olan yerler olmaz. O oralar hariç. Şöyle arkadaşlar. Pıt pıt pıt. Enchant alması için bu taktikte. Enchant alması için arkadaşlar böyle etrafına şey koyuyoruz. Ben büyü şeylerinden alacağım. Tüy düşüşü mesela. Derin koşucuyu bilmiyorum. Dikenler dur. Bir saniye arkadaşlar. Dikenler almam gerek. Dikenler çok iyi. Şimdi ben kafalıya ve göğüslüğe dikenler basacağım. Aa dur, bu örs. Bir saniye. Pardon. Ben örse gitmem gerek. Örs, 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 örs. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Büyü masasıyla örs aynı işi görmüyor mu? Tüy düşüşü. <gasps> Yuh ya. Öf. Tüy düşüşü bastım. Kötü oldu. Neyse. Oha. Aa. Arkadaşlar benim bayağı ipim var. Şimdi buradan büyü seçeceğim artık. Tüy düşüşü tekrardan alıyoruz. Patlama koruması. Patlama korumasına gerek yok. Patlama koruması 2 tane oluyoruz. Bacak şeylere yapacağız. Örse gelelim. Tamam bunlar şöyle çıkartalım.
İlk önce tüy düşüşü şuna basalım. Ondan sonra patlama korumasını da basalım. Ondan sonra buna da patlama korumasını basalım. Evet. Enchantladık. Şöyle. Pırıl pırıl parlıyoruz. What? Tamam. Buradan büyüyü açıyoruz yine. Korumalar falan gerek yok. Derin. Evet, keskinlik alalım. Darbe de alıyoruz arkadaşlar. Darbe de önemli. Ve darbe vuruyor gerçekten. Tamam. Keskinlik bastık. Darbeyi buna mı basabiliyoruz? Basalım darbe. Büyü. Büyü. Büyülü elma değil. Kaybolma lanet. Tamir. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu tamir oyunun en ama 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 en iyi şeyi. Diyelim ki eşyanız kırılıyor. Onu hemen kendi kendine tamir ediyor. Dünyanın en ama en ama en ama en ama en ama en iyi şeyi. Böyle o kadar oldu. Tamam, bunları koyalım şöyle. Abi tamiri buldum. Ben arkadaşlar büyü şeyini yaparken hep tamir ararım. Bunları üste koyalım. Hep tamir ararım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, hemen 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 bas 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 bas. Hepsine basacağız, hepsine. Hepsine basacağız, hepsine. Hepsine basacağız, hepsine. Hepsine basacağız, hepsine. Arkadaşlar dünyanın en mutlu insanı şu an benim. Kafamızda da tüy düşüşü var. Düşerken hafif iniyor kafamızda. Ha, mis. Evet, hemen bir tane daha tamir, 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 tamir. Ah, abi çıkıyor. Arkadaşlar ben yazıyordum, tamir çıkmıyordu. Evet. Şimdi oldu işte arkadaşlar. Şimdi. Şimdi tamamladım her şeyimi. Şunu şuraya koyuyorum. Bir saniye, şunu şuraya, şunu Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Şimdi geldik kılıca. Kılıç. Servet hemen alalım. Servet şey için. Ganimet. Ganimet de alalım. Bir şey diyeceğim. İksir tezgahı. Ben iksir yazıyorum. Neden çıkmıyorsun o zaman? İşte iksir tezgahı. Ganimet servet. Hemen basalım. Servet bastım. Ganimet bastım. İki tane daha. Servet. Bir. Bir tane, bir tane. Aa dur. Pardon. Aa ne yapıyorum ben? Ganimet. Servet. Ganimet. Tamam. Çünkü ikinciye de basacağım. Buna da basmam gerek. Kırılmazlık da basacağız arkadaşlar. Hepsine. Darbe var. Tamam var. Tamam, tamam, tamam. Darbe diğerine gerek yok. Şu ana gerek yok. O zaman güç alalım. Güç. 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 Ondan sonra sonsuzluk. Sonsuzluk. Evet. Güç basalım hemen. Bastım. Sonsuzluk buna basıyoruz değil mi ya? Aa dur. Sonsuzluk buna basılmıyor. O zaman ok alalım. 6. Ya kanka ittirmezsen çok mutlu olacağım. Aa, dur bir saniye. Evet, bir taneye basıyoruz sadece. Çünkü sonsuzluk bastığımızda bilirsiniz zaten. Bir şey diyeceğim. Neyse vurmayacağım. Çekilin. Bunu az önce saldırı yazıyordu. Vay. Şimdi ha alevden çehre. Alev. Ha, alev de alalım. Alev basabiliyor muyuz? Alevden çehreye basıyoruz da alev basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Başka ne basacaktık? Başka ne basılıyor ki? Ha dur. Kırılmazlık. Kırıl. 1, 2, 3, 4, tamam.
Üst seviye taşı. Arkadaşlar yakın zamanda Steve olmayı bırakacağız. Ama yakın zamanda değil de çok yakın zamanda denmez yani. Bunlara basalım. Bastım. Kırıl. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Bu büyü videosu oldu ya. Neyse. Bastık. Abi çok fazla şey oldu ya bunda. Bastık. Diğerine kırılmazlığa ihtiyacı yok arkadaşlar. Bastık. Zaten şeylerin ihtiyacı yok. Bastık. Evet. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop, hop. Tamam. Şimdi bu sefer bu arkadaşlar ben iksir bir saniye. Neydi onların adı ya? Blaze. Blaze çubuğu ha. 6. Aa, dur daha çalışma, daha çalışma. Tavşan. Tavşan ayağı. Zıplama. Basacağım. Bir de şişe şişe şişe. 6, 64'lük. Bas. Bas bas. Tavşan. Arkadaşlar neyle basılıyordu? Zıplama. Görünmezlik. Artık kalıntı ne? Hız var. Verimlilik. Keskinliğim var mı benim? Keskinlik basmadım. Evet keskinlik. Yok var. Keskinliğe gerek yok. Ama verimlilik şeyimize gerek. Buna gerek. Evet tamam. Ya kanka neden sana basamıyoruz? O zaman arkadaşlar Ben bunları şeyimize maden yerine bırakıyoruz. Bunları şöyle maden yerimize. Game mode survival. Evet. Bayağı güçlendik. Oha. Ne? Ender incim var mı? Ender incisi, Ender incisi, Ender incisi. Yok. Yok yok. Gitmeyeceğim. Ah. Heh, tamam düzeldi. Yatalım. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Büyülerimizi yaptık. İşte böyle zırhımızı falan büyüledik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada abone olmazsanız veya like atmazsanız yarın video yok arkadaşlar. Yarın veya uzun zaman sonra, birkaç hafta sonra video yok. Söyleyeyim. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.